Merhaba çocuklar. Bugün nasılsınız? Evet, sizinle bugün İstanbul'un önemli yerlerinin kartlarını inceleyeceğiz. Dil alanı burası, dil alanında. Şimdi size gönderdiğimiz çantada var bu kartlar. Unutmayın, oldu mu? Başlayalım mı? Evet. Dolmabahçe Sarayı, Kız Kulesi, Galata Kulesi, Rumeli Hisarı, burası da Sultanahmet Camii. Evet çocuklar. Tekrar bakalım mı? Burası Dolmabahçe Sarayı, Kız Kulesi, Galata Kulesi, Rumeli Hisarı ve Sultanahmet Camii. Siz de buraları gezip resimlerini çekebilirsiniz. Geze-, gezerken video çekebilirsiniz. Kartlarımızı inceleyip şimdi bize resimlerini ve videolarını atmayı unutmayın, oldu mu? Bunlar İstanbul'un önemli yerleri. Hepimizin zamanla gidip görmesi gerekiyor buraları. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.